Hepinize merhaba masterlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Flood Escape iki oynuyoruz Roblox'ta. Yani normalde ben güncelleme geleceğini hiç düşünmemiştim. Bir de bu kadar erken Squid Game gelmesi beni biraz şaşırttı. Neyse, bugün Flood Game'i yapmaya çalışacağız ya da karşımıza gelirse karşımıza gelmesine, çünkü daha çok uzun süre var. Şu an ben bilmediğim map'i rastgele maskele yapıyorum, bilmesem bile. Şu an yani ne görüyorsam ona zıplıyorum ve kaybettik. Neyse, kolay oldu ya. Biraz daha zorlaşsın, herkes kazansın ki. İşte bu yeni map'i yapmaya çalışacağız. Bu arada daha çok video için abone olup like atmayı unutmayın masterlar. İlk butona basabildik map'i bilmesem bile. Bu bile çok şaşırtıcı benim için. Yani ben bilmediğim map'lere bile selden kaçan baba piro ustalar olduğum için tabii ki de yapabiliyorum. Hmm, buraya tırmanmıyor galiba. Böyle atlayacağız, evet. Buradan atlanılıyormuş ama yine de oradan atlanılmıyor. Bu map'i ilk defa görmüyorum galiba. Önceden görmüştüm. Neyse, şu an bildiğimi yapıyorum ve nedense öne geçtim yine. Bu nasıl bir şey bilmiyorum yani. Bildiğin en fazla butona basan ben oldum. Hiç bilmiyorum bir de bu map'i ya. Gerçi ölmüşüm sanki burada. Hiç hatırlamıyorum map'leri. Sadece eski map'leri bi- bi- biliyordum. Çünkü oyunda eskiden çok belirli map'ler vardı. Yani sınırlı map'ler. Squid Game modu gelmese bile yine de yani sizinle birlikte Flood Escape iki oynamış oluruz. Yok, gelmedi. Zaten hala kolay moddaymış be. Sizinle Flood Escape iki oynayıp o zaman herhalde görünüşe göre sohbet edeceğiz. Bu arada benim sınav notlarım belirlendi ama dinleme sınavından doksan beş aldım ve fenden yetmiş altı aldım sadece bütün yüzlerim dışında. Yani onun dışında bütün hepsini yüz aldım. Biraz rezil oldum. Ahlak falan filan, seçmeli masal, bilişimden falan filan da yüz aldım. Türkçenin ortak falan filan, İngilizce, İngilizce, seçmeli, mepmeli, işte her şeyi yüz aldım ama tek onlarda rezil oldum. Gerçi dinlemede pek rezil olmadım ama Fen Hoca çok zor sormuştu. Belki o da rezil olmak olmayabilir çünkü hoca zor sordu ve şu an parkur yaparken rezil oluyoruz. Yani bu kolay map ama ben bu map'i bilmiyorum ama normalde selden kaçış ustasıyım.
En nadir şu an arkamda, en nadir, en O G oralardan falan filan baba pirolara verilen şey olsa bile yani şu an yapamıyorum. Neyse, bence map'e odaklanalım. Flood Game gelene kadar. Ben bu oyuna gelmeden falan filan önce de yani ha- hayvan gibi map gelmiş oyuna ya. Bir yılda. iki bin yirmi dörtte de girmiştim ama orada pek yani beş falan filan işte crazy'ler mezler eklenmişti ama bu kadar geleceğini bilmiyordum. Aksiyon bayağı bir eski map. En eski map bu seçeneklerdeki. Gerçi niye öyle dedim bilmiyorum. Eski map'e göre oynamıyoruz. İlk butona ben basacağım. Evet. Aga be. Şu müzik falan filan çok O G geliyor bana. Yani eğer Flood Escape falan filan Ahmet Aga Mahkeka işte öyle YouTuber'ları eskiden izlediyseniz ve Roblox'u işte Roblox videolarını izlediyseniz bence kesin hatırlıyorsunuzdur bu mapleri falan. E, evet, eğer bir de hatta Flood Escape iki oynuyorsa öyledir gerçi. Buradan eskiden atlanılıyordu ya, shortcut vardı ama şuradaki shortcut gitmiş mi bilmiyorum. Bu küçük shortcut ama yine de zaman kazandırıyor. Ka- zaman kazandırıyor bu shortcut. Kısa yol bayağı bir zor kısa yolları falan filan vardı eskiden oyunda, onu falan onları falan silmişler. Ben diğer video olarak Bed Wars oynamayı amaçlıyorum. Bu ne be, burada görünmeyen bir tane merdiven var. Gerçi burada yine de en yeni map bu herhalde, bu kolay maplerden. Gömülü Oasis en yeni diğerlerine göre. Ben bunda pek emin değilim ama az öncekinde çok emindim. Eğer emin değil şey eğer emin şey yanlış söylüyorsun diyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Gerçi neredeyse kimse yorum atmıyor ki artık. Şimdi bu map'i iyi hatırlıyorum aslında. Mesela şurada küçük bir shortcut var. Burada böyle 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 şöyle böyle ve zor yapabiliyorsunuz.
Bu video biraz sıkıcı gibi olmaya başladı. O yüzden eğer Flood Game gelmezse videoyu kapatacağım. Çünkü kolay mapler falan gelince oyunun eğlencesi kaçıyor. İnşallah hard gelir de Flood Game gelir. Gerçi öyle bir şey olması aşırı nadir. Yani şu an başka bir video çekerse Flood Escape ile alakalı herhalde Flood Game olur şu anlık. Adamlar da ne bekletti ya bize, Mbappe bir de ya kendi pro gibi gösteriyor. Al ölecek şimdi ya. Bir de öl hiç ölünmeyecek yerde ölecek bak şimdi. Ölmedi bir de. Aa, unutulmuş mezarlar eski map. Bence bunu da oynayıp bitirelim videoyu ya. Çünkü ben böyle eski mapler görünce nostaljik oluyor. Bu map'te her eski yerleri falan filan hatırlıyorum. Bakın buradan böyle gidebiliyorsunuz. Buradan böyle bir yer var. Evet, böyle bir yer var. Şuradan yine böyle gidiyorsunuz. Gerçi bu bu kadar shortcut değil ama. Adam nasıl oraya düştü ya, o kadar shortcut'ı falan biliyor benim gibi eski oyuncu ama. Şuradan şöyle buradan buraya buraya yapabiliyorsunuz eski shortcut'lara göre. Şu şu adamı da kurtaralım ki rahatça gidelim yolumuza. Evet, hemen de bitti web map. Böyle gidebiliyorsunuz. Evet, onu da söylemiş unut söylemeyi unutmayayım. Çünkü söylemezsem yani içimde kalıyor. Öyle bir nostalji ki bu oyun. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz masterlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.